Arkadaşlar merhaba. IT Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Snappy Driver Install yazılımı inceleyeceğiz. Driver Path Solution yazılımı her zaman tüm sürücüleri bulmayabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden başka yazılımları da kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu işleri sürekli yapıyorsanız arkadaşlar bu yazılımda alet çantanızda bulunmasında fayda var. Eğer bireysel olarak kullanıyorsanız online sürücü yazılımları kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu yazılımı şimdi tanıtacağım size. Snap Driver Install yazılımı tanıtacağım arkadaşlar. Tarayıcımızı açıyoruz ve arkadaşlar video açıklamalar kısmında bıraktığım linkten bu siteye ulaşıyoruz arkadaşlar. Download'a geliyorum. Ve full olan sürüme download diyorum arkadaşlar. Chrome tarayıcısında arkadaşlar hata veriyor indirmede. O yüzden Microsoft Edge tarayıcısını açıyorum arkadaşlar. Download'a geliyorum. Download diyorum arkadaşlar. Bize bu uyarı verdi. Bunu sakla diyorum. Yine de sakla diyorum arkadaşlar. Bilgisayarımıza bir torrent indiricisi olması gerekiyor arkadaşlar. BitTorrent, uTorrent, UltraTorrent gibi. Free Download Manager'ın içinde torrent indiricisi var arkadaşlar. Çift tıklıyorum. Ve indiriyorum arkadaşlar. Boyut 30 GB. İndir diyoruz ve indiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar boyutu büyük. Bireysel kullanım için pek uygun değil. Ama bu işleri sürekli yapıyorsanız arkadaşlar indirmenizi tavsiye ettiğim bir yazılım. Driver Path Solution'ın yanında kullandığımız bir yazılım arkadaşlar bu da. Dediğim gibi arkadaşlar bazı bilgisayarlarda sürücüler her zaman yüklenmiyor. Windows 7'ye uyumlu sürücüsü oluyor. Yani arkadaşlar bazı durumlarda sadece Windows 7'ye yazılmış sürücüsü olabiliyor. Bu tip yazılımlar siz yanınızda bulunmasında fayda var. Dediğim gibi arkadaşlar sürücüler önemli. Sürücüleri kurarsanız bilgisayarınız daha hızlı çalışır, daha verimli olur. Sürücüler güncellemenizde fayda var arkadaşlar. İndirdiğimiz klasörü açıyoruz arkadaşlar. Ve işletim sistemimiz 64 bit uyumluysa 64 bite, 32 bite uyumluysa 32 bite tıklıyoruz arkadaşlar ve çalışıyoruz. İşletim sisteminiz hangisine uyumlu olduğunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar Windows logosuna sağ klik yapıyorum ve Windows terminalini açıyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bıraktığım kodu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Enter'e basıyoruz. Ve bizim işletim sistemimiz 64 bit uyumlu olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar 64 bit olan sürüme tıklıyorum. Gelen sekmeye evet diyorum.
Burada yükleyeceği sürücüleri gösteriyor arkadaşlar. Burada sistem geri yükleme noktası oluşturabiliriz arkadaşlar ama gerekli görmüyorum ben. Sürücümüz eğer kurulduysa kuracak arkadaşlar. Daha güncel sürüm varsa daha güncel sürüme geçecek arkadaşlar. Hepsini seçtim arkadaşlar. Sistem geri yükleme noktası oluşturu tikini kaldırıyorum arkadaşlar. Ben sistem geri yükleme noktası oluşturu istemiyorum arkadaşlar. Kur diyorum. Ve bilgisayarımın sürücüleri kuruluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemler tamamlandı. Bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı istiyor. Bilgisayarımızı yeniden başlatalım ve yazılımı tekrar çalıştırıp başka sürücü kuracak mı hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız yeniden başladı. Gerçekten bilgisayarın sesi falan değişti. Daha hızlı, daha güzel çalışıyor arkadaşlar. Bu tip yazılımları tekrar çalıştırmakta fayda var arkadaşlar. Bazı durumlarda daha güncel sürücülerde bulabiliyor. Gelen sekmeye evet diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sürücüler kurulu değilse kuruldu. Daha güncel sürücüsü varsa daha güncel sürücüsünü kurdu arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Snappy Driver Install yazılımı nasıl kullanılacağını gördük arkadaşlar. Sürücülere yükleme serisi çekeceğim arkadaşlar. Driver'ları bulma, bilinmeyen driver'ları bulma serisi çekeceğim. Bu videomuz bu kadardır arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işleri sürekli yapıyorsanız sürücü yükleme yazılımları yanınızda bulunmasına fayda var. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.